Selam arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle dur. Şimdi gelen yeni şeylere bakacağız ve oyunumuzu başlayacağız. Şimdi şu oyunumuza başlayalım. Ve tamamı buradayız. Şurada tam. Bu arada yeni gelen kişiler, şunları alamadık. Çünkü onlar 500 liraymış. Şimdi yapmak için şu motoru seçeceğiz. Master Truck. Hatırlarsanız bir önceki videoda 3 yeni gelen güncellemeyi bir türlü çekemedim. Woohoo! Oh! Kapandı lan. Şimdi gördüğünüz üzere bu niye yoktu şimdi? İşte şöyle. Bak şöyle. Helikoptere bineriz. Abi siz zannetmeyin, ses geliyor. Hoppala. Onun baksana skibidi tuvalet şeyi düştü lan. Elveda ederim bunu. Şimdi filmi küçük filmciler onlar. Aa. Gitti lan bu. Küçük bakıyor. Dakika. Şimdi. Eyvah öldük ya. Ya abi ne yapayım vallahi pamuk gibi. Aa. Havaya uçuş yapıyoruz. Ana. Bir savaş hazırlayacağız. Selamünaleyküm. Kim hazırlayacak? Kim? Oğlum harbiden salak ya. Salam. Selam. Diğer iki oyuna geçelim. Yanlışlıkla reklam çıktığı için ben durdurdum oyunu. Başlayalım. Reklam çıkar diye düşündüğüm korkudan çıkmadı. Allah! Vallahi gebert. Nasıl yedi lan öyle hayvan gibi? Havada duran zombi. Bak vallahi bekliyorum. Bak bu arada ben videoyu atmayın. Vallahi billahi vururum abi. Vallahi bir şey yaratırım.
Eyvah. Bunlar boşa gitti. Yes be. Ortalık her şey yeşil olacak. Çünkü yeşil olmayı severdim. Yeşiller. Yeşiller toplanın. Büyük bir parti yaratacaksınız. Onun ismi de. Nasıl ya? Hop. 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 Yapacağım tek. Ama bana sürekli salak gibi bir şey geliyor. Ormanlarda kaktüs adamlar. Neyse. Oyundan çıktığımız an sonrası bir oyun eğlence yapalım birazcık. Bu arada yeni güncellemede Big Farm diye bir şey gelmiş. Ona da giremeyeceğiz sanırım. Çünkü ben çıldırdım orada. Ne geçsek? Şu mu bu mu bu mu nedir? Ne yapacak? Seçeceğiz. Bakalım. Ha, şu Warehouse. Gizemli ev demek istedim. Bakın şimdi anlatıyorum. Dinoz. 2 kilometreli bir araba alırım. Mahallede kızlara hasta tık tık kıt tık kıt kıt. Gitsene oğlum. Vallahi billahi yukarı gönderdi. Ne oluyor lan? Yok artık bu olmuyor. Yani ölmüyor lan bu. Ölümsüz mü lan bu? Oğlum yarım saattir bekliyorum. Allah'tan ben de bunu da kullanamadım. Biri bununla kullandım. Hiçbir şey kullanmak istemem. Bu arada aslında şey yapacağım. İzleyin şunu. Motor. Motor. Bisiklet. Bisiklet. Yine motor. Yine motor. Ve oğlum bunlar patlamıyor ha. Araba yarışına gireceğiz. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı ama ne oldu lan, yarım saattir böyle bekliyoruz artık. Neyse abi. Ne seçsek? Yok. Şunu seçelim. Ne seçsek? Oyundan tam çıktık mı? Ne seçsek bakayım. Şunu seçelim mi abi? Vallahi ben kullan. Şimdi 1, 2, 3 fırlatıyorum. Yallah.
Olmuşa hiç güçsüz oluyor ya. Görmediniz lan. Vallahi billahi vuruyor, vurmuyor ha. Woohoo! Scary'e girelim. Scary gibi. Oğlum bir sürü yemek. Oo, karıştırıyorlar. Yok artık, bu bombayla bizi mi öldürecek? Öldüreceğiz. Bakın burada şeyler var. Bakın ne seçeceğiz buradan. Arkadaşlar ben bu arada ucuz şeyler almaya çalışıyorum. Çok pahalı hepsi. Bakın şu 200 lira, şu 1000 lira, şu 200 lira, şu 1000 lira. Ben mi yanlış karıştırdım? Göstereceğim bu.
Benim yazdığım türden bir şey.
Şimdi arkadaşlar biz buraya girelim. Reklam çıksa da çok güzel yani. Biraz reklam çıkmasın. Hangisi? Şunu seçelim. Hangisini seçsek? Şu abi seçelim. Ben başlasın. Vallahi ben gaz çıkartmaya çalışıyorum ama. Ay! Çarpsaydı patlar ama. Diğer videoda göstermiştim. Her videolarda oyunu gösteriyorum. Bu arada siz Pop Efekan'ı biliyor musunuz? Şu Mete Kayagil'in şeyi. Mete Kayagil'i biliyor musunuz arkadaşlar? Ben şöyle emrini yaşatan kişi kimdi? Farklı bir çocuktu. Siz arkadaşlar Efekan diye bir çocuk varmış Mete Kayagil'de. Onun süneti gelmiş. Onun şey videosu gelmiş. Efekan'ın maceraları demiş ve sünnet oluyormuş Efekan. Cam masası gibiyim. Ondan mı hayal görüyorum yoksa bu oyun çıldırdı? Allah. Ne oldu lan? Arkadaşlar ne oldu lan? Bu oyun çıldırdı. Ne oldu lan? Arkadaşlar ben de anlayamadım bir türlü. Bu oyun kendisi çıldırdı. Görmediniz mi? Az önce de bir de bir şey oldu. Karanlık oldu. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu like atın. 300 aboneye gelmemiz lazım. Hadi.